Bu videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün de biz parka geldik.
Evet, bugün hava çok güzel. Siz de çıkın.
Evet. Siz de çıkın çıkın gelin.
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Ben parkı çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi geleceğim de.
Bekliyoruz, hadi bakalım. Aa.
Elektrik çarpıyor gördün.
Evet, çünkü hava çok sıcak bugün.
Ay, elektrik çarptı.
Evet. Camdan mı bakıyorsun bana?
Baba.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Evet, bugün Rüya'nın keyfi yerinde.
Ay anne, sinek var orada. Uğur böceği.
Uğur böceği yok kızım, sinek değil.
Bebe.
O gider şimdi.
Bak uğur böceği.
Evet, Uğur böceği.
Bebe.
Sana uğur getirir belki, değil mi?
Evet.
Bekliyoruz hadi.
Bekliyorum.
Kaymıyor musun?
Bu örümcek.
Uğur böceği kızım o, evet arkadaşlar.
Ay yapma. Bebek o, bebek.
Bakın.
Bebek ya.
Evet.
Bebek. Ne güzel. Maşallah ayakkabıları da var.
Hadi anneciğim.
Evet, tokası da var. Elleme, elleme. Bizim değil onlar.
Evet. Gel.
Bak ablaya bak.
Gelmiyor musun? Bu küçük ama değil mi?
Gel ama uzağa gitme. Oraya gitmek yok. Orası sakın.
<laughs> Rüya değişik kayma yöntemleri. Ay, azıcık düştük birazcık değil mi? Öyle çıkılmaz ama öyle çıkılmaz. Arkadaş mı buldun kendine anneciğim? Adını sordun mu arkadaşının?
Ya Meyra, sen var ya, seni bırakmaya gelmiyor. Gel abla.
Evet arkadaşlar, şu anda Rüya bir arkadaş buldu kendine. Sohbet ediyorlar. Kaymayı tercih etmiyorlar şu anda.
Tamam, önce ben kayacağım.
Ben daha beceremem.
Tamam, hadi bakalım, anlaştınız mı?
Başımıza iş almayalım. Gel sen, anneanneni götüreyim.
Aferin size. Bravo. Tamam, arkadaşın da gelsin.
Gel ben seni bak nereye bindireceğim.
Tamam.
Dur bak şimdi para verme. Ben bozuk para veriyorum.
Yok baba.
Gitti mi arkadaşın?
Gel kayalım da.
Rüya, güzel mi?
Evet. Gel merdivenleri kullanayım.
Tamam, kullan bakalım.
Adın ne? Rüya. Senin ismin? Kardeşinin ismi ne? Amin. Amin.
Tamam anneciğim.
Muammi. Amin. Çok güzel yüzün öyle. Benim evde bir şey var. Benim de evde buralarım var. Benim de ondan var. Köylüm sizi çok seviyorum. Ben bir arada oynayacağım. Bay bay.